Doğa ve çevre dostu yatırımlara imza atmayı sürdüren Denizli Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi DESKİ, Baklan ilçesinde yapımını tamamladığı Baklan Atık Su Arıtma Tesisi'nin açılış törenini gerçekleştirdi.
Uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Baklan Belediye Başkanı Yusuf Gülsever açılış töreninde yapılan çalışma ve hizmetler nedeniyle Başkan Osman Zolan'a teşekkür etti.
Konumu itibariyle biraz kenarda kalmış, kaderine terk edilmiş bir durumdaydı. Ama zat halinizle il teşkilatımız, ilçe teşkilatımızla birlikte Baklan'ın adeta iki bin on dörtten bu tarafa yeniden kaderi yazıldı. Gerçekten Sayın Başkanım, Baklan sayenizde çok güzel oldu.
AK Parti İl Başkanı Yücel Güngör ise uzun yıllardır Denizli'de yapılan çalışma ve yatırımlarda Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan'ın büyük emeği olduğunu belirterek AK Parti belediyeciliğini en güzel şekilde temsil ettiğini ifade etti.
Denizli'mizde iki bin dört yılından bugüne kadar geçen süre zarfında şu an Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın bu memlekette her yerde bir izi var. Allah ondan bin kere razı olsun. Bizler de onun yanında inşallah onun yaptıklarını vatandaşlarımıza, sizlere anlatmakla mükellefiz. Bizler
Büyükşehir statüsüne kavuştuktan sonra sadece merkezde değil, tüm ilçelerde de yoğun bir çalışma ve yatırım gerçekleştirdiklerini anlatan Başkan Zolan, Baklan'da taş üstüne taş koyduysak bunun baş mimarı ve sebep olanı Sayın Cumhurbaşkanımızdır dedi ve ekledi.
Eğer burada biz Baklan'da taş üstüne taş koyduysak, eserler yaptıysak bunun baş mimarı ve sebep olanı Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Allah'ım ondan razı olsun. İnşallah aynı anlayışla hizmet etmeye devam edeceğiz. Bugün atık su arıtma tesisini, bunlar gerçekten özel inşaatlar. Denizli'nin yeni yeni tanıştığı, üç beş yıldır tanıştığı inşaatlar. Çevre anlamında çok önemli, gelecek anlamında çok çok önemli. Ve ileri biyolojik arıtmayla gerçekten böyle son teknolojili olması gereken şekilde bir arıtma tesisi, modern bir arıtma tesisi ve dünya standartlarında olan bir tesis. Tabii bu arıtma tesisi olmadan önce ne yaptık? Baklan'da içme suyu hatlarını baştan aşağı değiştirdik mi? Kanalizasyon hatlarını baştan aşağı değiştirdik mi? Ve olması gereken yerlerde yağmur suyu yaptık mı? Yaptık.
Giren su ve çıkan su aradaki farkı. Ha, aradaki farkı sadece rengi değil. Renkten öte fark var yani. İçerinde bir sürü olumsuzluklar var. İnsan sağlığına zarar verecek şeyler var. İşte şu çıkan suyla şimdi araziler sulanıyor. Ve orada daha sağlıklı ürünler üretiliyor. Bu arıtma tesisimizden çıkan, çıkan sudan üretilen domatesi var, patlıcanı var, salatalığı, biberi var, fasulyesi var maşallah. Hem de ışıl ışıl gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Su, su dünyanın en değerli şeyi. Arkadaşlar dedim ki kaç kilometre, kaç metre altyapı yapmışız iki bin sekizden bugüne diye sorduğumda hesaplar ortaya çıktı. dokuz bin iki yüz kilometre. dokuz bin iki yüz kilometre. Almanya iki bin beş yüz kilometre. Anlatabildim mi? O içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyunu ucuca eklediğimizde denizden nereye ulaşır? Denizden Çin Seddi'ni geçiyor. Japonya'ya kadar.